Kocaeli'den Sarımsaklı'ya gidecektim. Bu üniversite sınavından sonra işte rahatlamak amacıyla arkadaşımın yanına tatile gidecektim. Biz zaten mola vermiştik. Mola verdikten sonra ben biraz dalmıştım. Ondan sonra işte kemerim zaten benim bağlıydı. Çünkü ilk seferim olduğu için annemler de tembihlemişti zaten. Bir de tektim ben. Biz zaten arabada hep emniyet kemerimizi takıyoruz. Çünkü normal kısa bir yol olsa bile ne olacağı belli olmuyor. Zaten kazada bir saniyelik bir şeydi. Biz biraz dalmıştım ben. Ondan sonra bağırışmalar başladı. Biz virajı hiç dönmedik. Direktman dümdüz yani uçtuk. Takla attım ben zaten hatırlıyorum. Karanlıkta takla attık. Ama o taklada eğer emniyet kemerim olmasaydı büyük ihtimal başımı vurabilirdim. Boynum kırılabilirdi. Emniyet kemeri gerçekten önemli. Kalktığımda yürüdüm. O an zaten benim çok hissetmedim. Kolumda yara vardı. Kanamam vardı yani. Belimdeki gömleği çıkartıp hemen oraya sardım. Ondan sonra arka tarafta hiç kimsede zaten ses yoktu. Zaten çok erken bir saatte. Ön tarafa yürüdüğümde bir Sudenaz diye bir arkadaşta bir telefon vardı. O da şoktaydı büyük ihtimal. Ondan telefonu alıp hemen 112'yi aradım. Yanımda da iki tane de arkadaş vardı. Onlar da işte kesikleri vardı bayağı. Ondan sonra hemen 112'yi aradım. Ondan sonra belim ağrı girdi benim zaten direkt. Ondan sonra ama nerede olduğumuzu da bilemediğim için tam tarif edemedim. Sudenaz arkadaşımız aldı hemen konum attı. Ondan sonra o arada motor çalışıyordu. Hani ben patlama olabilir diye yürümüştüm de zaten o da vardı. Ondan sonra hemen bir araba durmuş zaten. Bir abi geldi. O hemen motoru kapattı Allah'tan. Ondan sonra zaten ben yürürken baktığımda hiç ses bile yoktu yani. Herkes bir yerlere saçılmıştı. Çok kötüydü. Zaten ölüler olduğunu anladım. Hani eğer benim şey olmasaydı ben zaten kızlara dedim hani ilk yardım yapın ama onlar da tabii şokta olduğu için yapamamaları çok normal yani. Ondan sonra biz zaten ambulans çağırdık. Hemen geldiler. Hemen hepimize boyunluk taktılar. Ondan sonra en ağır yaralılara baktılar. En son en iyiyim ben diye en son beni almışlardı. Ondan sonra işte itfaiye ekipleri olsun, polisler olsun. Ben zaten hemen oradaki bir polise galiba ve itfaiye annemi arattırdım. İşte nasıl olduğumu, durumun nasıl olduğunu belirttim.
Zaten çok bir şeyim yoktu ama hastaneye gidince bir çatlama olduğunu öğrendim belimden. Hastaneye gittim, hemen tomografimi çektiler falan. Hemen Vali Bey geldi. Yani çok teşekkürler gerçekten, anında olayın tam içindeydi yani. Hemen nasıl olduğumuzu, işte ihtiyacımız olduğunu sordular. Hiç yanımızdan ayrılmadılar yani. Hemen herkes bizimle ilgilendi hastanede. Eve geldiğimde de aynı şekilde sürekli aradılar. Sürekli nasıl olduğumu, neye ihtiyacım olduğunu sordular. Hiç yalnız bırakmadılar. Şu anlık durum iyi. Herkese çok geçmiş olsun. Gerçekten herkesin başı sağ olsun. Çok kötü bir durumda. Gerçekten o psikoloji zaten hani ilk o durumda hani ben yürüdüğümde hani o gördüğüm durum çok kötüydü gerçekten. O kadar hani emniyet kemeri takmadıkları için büyük ihtimal çok fazla uzağa gitmişlerdi. Uzağa sıçramışlardı yani insanlar. Çok kötüydü. Arabanın altında kalanlar vardı. Onlar çok ağır yaralıydı. Bazıları direktman çok uzaktaydı bize göre, yani otobüse göre. Onlar direktman zaten ben anlamıştım öyle olduklarını. Zaten biz o olay yerindeyken 11 tane ex diyorlar. Ex vardı. Çok kötüydü yani gerçekten çok, herkesin başı sağ olsun. Geçmiş olsun diliyorum.
Tabii kızımın bu kazayı atlatmasının, bu hafif şekilde atlatmasının en büyük sebebi bizim kızımıza emniyet kemerini arabaya biner binmez takmasını öğretmemiz. Bu konu üzerinde sürekli onunla konuşmamız. Zaten ilk otobüs yolculuğuydu. İlk defa otobüse bindirdim kızımı. Onda da emniyet kemeri bizim hayatımızı kurtardı. Benim herkese söyleyeceğim şey, emniyet kemeri herkes taksın. Otobüste de olsa, kendi özel arabalarında da olsa takmaları. Emniyet kemeri gerçekten benim kızımın hayatını kurtardı. Allah kimseye başka acı göstermesin. Böyle kazalardan korusun.
Hemen tabii ben de annemin yanındaydım. Telefon konuşmalarını duydum. Anne biz kaza yaptık dedi. O anda biz zaten bir evde bir kaos oluştu, bir panik oluştu. Hemen hepimizi topladık, çıktık arabayla. Böyle olaydan, öyle bir otobüsten gerçekten mucizevi bir şekilde çıktı. Allah korumuş yani, bağışladı bize.